Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni kedi aldım. Evet, yalnız değişik görünüyorum birazcık çünkü berbere gittim. Yeni kedi aldım, şimdi bugün size onu göstereceğim. Çok daha yeni aldım. Durun size bir göstereceğim şimdi. Hatta onunla oyun oynamayı bile deneyeceğim. Şimdi yeni geldi. Miyavlıyor şu an ama çok korkuyor benden. Dur bir alayım şu kediyi. Durun arkadaşlar, ben kediyi alıp da geliyorum. Kedimi gösteriyorum. Alın. Bu Şila adı. Yani bir tane daha Şila vardı. Şila'nın yavrusu bu. Neyse şimdi oyun oynayacağız bununla. Bu minnoşla. La la li li es yamine hurra hurra es yamine hurra. Bu videoya abone olmayan herkes benim yumruğumun tadına baksın. Tamam oğlum. Çok tatlı bir şey bu. Durun şimdi oyun oynayacağız. Şimdi oynayacağız kedimle. Kamerayı nasıl koysam? Şöyle olur mu acaba? Yani durun ben bir kameraya... Kedim 2 karış boyunda bakın. 1, 2, 2 karış boyunda. Şimdi bununla top oynayacağız. Sen şimdi durun. Başka oyunlar. Gel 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 gel. Birazcık kaçıyordu. Hele dur izleyicilerin karşısında. Ama ayıp ediyorsun. Al bakayım. Al. Al. Yakala. Oğlum yakalasana. Ya videoya başlamadan önce oynuyordun ne güzel. Aha çözümü buldum. İşte. Ne yapıyorsun oğlum?
Aha. Şşt. Bakın şimdi size inanılmaz bir şey göstereceğim. Kedi. Dur. Kedi. Şimdi kediye topu atarsak ne olur? Bunu beklemiyordunuz değil mi? Kediye yere size at. Hayır, kaçıyor. Videoya abone olmadıkları için kaçıyorum. Ağlama lan. Ağlama. Top sana sürdü mü? Durun. Bir de böyle bir şey aldıydım. Buna bakıyor böyle. Hoşuna gidiyor. Aa, oynuyor. Oynuyor. Tap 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 tap. Tap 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 tap. Çekil lan sen de. Bak bununla da oynuyor. Bak. Onunla futbol oynayacağız. Attım. Aa! Kameraya girdi yanlışlıkla. Kameraya niye giriyorsun al? Bana da vuruyor şu an, siz görmüyorsunuz. Uy. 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 <laughs> Ya kameranın elinden çık. Dur. Heh. Gel bakalım. Hı? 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 Ne yapacaksın? <laughs> Yalnız topla oynayabiliyor. Delirdi bu ha. Aha koşuyor. Orada. Niye oynamıyorsun? Bunu da mı oynuyorsun? <laughs> Ağzına bakabilir miyim? 2 dakika bir. Aa, minicik dişi var lan daha bunun.
Oynamıyor. Oynasana. Top geldi. Atıyorum topu. Bak. Yoruldu şu an, dinleniyor. Gel bakalım. Biraz izleyicilerin yanında dinlenebilirsin. <laughs> Aa! Isırıyor beni. Şu an beni ısırıyor. Siz görmüyorsunuz ama. Aa! Lan senin ayağın niye ıslak? Hı? Hı? Ben de sana vururum. Ben de sana vururum. Hı? Ne diyormuş bu? Diyorsunuz ki niye kediyi tutuyorsun diye. Hoşuma gidiyor. Ama şu tatlılığa kimse kıyamaz. Oyun oynuyor. Enerjisi bitti herhalde. Hoşuna gidiyor. Karnını kaşımam. Ay! Çıldırdı bu kedi. Çıldırdı. Oğlum sakin ol. Tamam, top veriyorum, al. Oyna. Aman mısın, kendi ayağını yiyor. Ha? Ha? Kedi birazcık aşağıya inmek istiyor arkadaşlar. Bana sonra söylemeyin kedi niye aşağıya bıraktın diye. Jingle bell, jingle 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 bell, jingle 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 bell. Bunu kendi haline bırakacağım, tamam mı? Uzaktan izleyeceğiz. Top. Oyuncak. Dur. Gel buraya. Saldırganlığa alaş. Alaş. Ana kıyamam ya. Şimdi de beni istiyor. Ay, canım kedim benim ya. Gel bakalım. Arkadaşlar bu video çok güzeldi yani. Yeni kedi. Oh, Allah'tan sıçmamış üstüne. Ne? Kedi arkama girdi şu an. Benim minnoşum.
Neymar! Neymar Junior ve Body! Neymar! Neymar vurdu! Neymar! Gel lan seninle maç yapacağız. Dermişim. İzleyiciler, futbol oynayacaksınız. Bakalım kim kazanacak? Aboneler mi yoksa benim kedim mi? Bilerek yemeyin ha. Kedi. Topu başlatıyorum, başlattım. Topu vuruyor. Vuruyor. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam gel, ben de sendenim. Vuruyor. Gol. Gol. Sü. Maç yeniden başladı. Ay nereye? Bırakacağım bakalım. Bir teknik yapacak herhalde. O da ne? Dur topu şuraya koyayım da. O da ne? Bum. Gol! Sü. Futboli bak. Futbol oynuyoruz. Sen bak, futboli diyor ki kanka futbol videosu çek, al. Hem kedi var hem de futbol. Al. Oyna. Neymar Junior. Neymar Junior. Vur. Dur. Özel şut. Roma şata. Gol. Sü. Ve kazanan 5-0 kedim. Atlama. Ben kazandım, ağlayın ezikler. Oğlum gaza gelmesin de. Ama iyi maçtı. İyi maçtı yani, hakkını verme. Ana kıyamam. Kazandık diye seviniyor şu an. Ne yap? Arkadaşlar iyice bu video duygusala bağladı. İzleyiciler gol atmış. Oğlum son kozunu göster. Siz bana gol mü atarsınız?
Videoya abone olup da like atın, video bitmek üzeredir. Oh! Gol tekrarları. Geliyor geliyor, vurdu gol. Power shot, power shot, gol. Lan vuramadı. Gol. Ve son golü ve maçı kazandıran gol. Rövaşata. Hop böyle, hop böyle. Abone olmayan herkesin evine basacağım. O ne biçim bir şey? Hiç kimsenin evini basmıyorsun. Basacağım. Abone olup da like atın, yorum atın. Yorum atmıyor diye sahibim her gün ağlıyor. Her gün değil oğlum, sen niye geldin? Ben nereden bileyim, kanal kurmuşsun işte. Aa! Abone olun. Bu videoyu da bitir sahip. Tamam, bitiriyorum. Kanala abone olup da like atın.